Lahana, brokoli, karnabahar.
İsmim Serkan Solak, Tarımsal Hizmetler Dairesi Başkanlığı'nda Tarımsal Eğitim Ar-Ge ve Koordinasyon Şube Müdürü olarak görev yapıyorum. Tunç Başkanımızın vizyonu doğrultusunda Başka Bir Tarım Mümkün projemiz kapsamında bir milyon fide hedefimiz vardı ve bunlar için de üreticilerimize fidelerimizi getirdik. Şu an kışlık fidelerimizi dağıtıyoruz. Daha önce de e, yazlık fidelerimizi dağıtmıştık yine. bir milyon hedefimizi yerine getireceğiz. sekiz yüz bin civarına ulaştık. Bizim bu atalık yerel tohumlarımızdan üretmiş olduğumuz, Can Yücel Tohum Merkezimizde üretmiş olduğumuz fideleri biz halkımıza buluşturuyoruz, üreticilerimize buluşturuyoruz. Girdilerini azaltmış oluyoruz üreticilerimizin, onlara destek oluyoruz. Kültür Park'ta açılan üretici pazarımızda yaklaşık e, seksen civarında üreticimize bunları veriyoruz ve onlar da bu satma, üretmiş olduğu ürünleri burada pazarlayarak halkımıza buluşturuyorlar. Üretmeye devam ediyoruz. Çiftçilerimiz yanındayız.
İnci Cilitoğlu, Bornova Tarımsal Kalkınma Kooperatifi'nden. Öncelik destekleri için çok teşekkür ederim. Böyle bir imkan dört senedir, dördüncü senemiz Pagos'la beraber başladık bu maceraya. Tunç Bey'in desteğiyle, Neftun Hanım'ın desteğiyle hem kooperatifçilik olmayı, hem üretmeyi, hem de yoktan var etmeyi öğrendik. Bize fidan desteği olsun, kışlık yazlık sebzeler, yazlıklarımız çok güzel geçti. Şimdiden nasipse inşallah kışlıkları alıp ekmeyi düşünüyoruz. Hibrit tohum almaktansa yerel tohum kullanmak hem ülke ekonomisine hem gelecek kuşaklara yönelik bir kampanya ve verimi yüksek. Ben hep yerel tohumdan yanayım. E biz de kendimiz de tohumdan tohum alıyoruz. Sabahın köründe geliyor, müşterilerimiz bizi bekliyor. Biz bir de müşteri demiyoruz artık. Aile gibi olduk. Kardeşimiz gibi oldular, ailemiz gibi oldular. Buraya gelip sosyalleşiyorlar. Bayanlara destek oluyorlar. Hem kendin paranı alıyorsun, emeğini alıyorsun ve karşındakine diyorsun ki ben çocuğuma yedirdiğim bir şeyi sana yediriyorum. İlaçsız, denetimli, sağlıklı.
Cüneyt Işık fabrikadan alıyoruz. E, bayağı fiyat olarak yüksek geliyor bize. Baharın buradan fide aldık, memnun kaldık. Hatta halen daha satıyoruz tezgahımızda. İnşallah bunlar da yetişeceğine inanıyorum. Vallahi biz tarım olarak e, daha önceden de başladık zeytin fidelerinden. Çok güzel bir şey yani. Nasıl diyeyim? Biz bunları paralı alıyoruz. Tek fide iki lira alıyoruz. Şimdi biz buradan üç yüz beş yüz değil, yani bin iki bin gibi alıyoruz. Baya baya bir kayımı yarıyı düşürüyor. Gayet memnunuz. Artık ne bileyim e, halkla bir nevi iç içe olduk.
Ben Urla Kuşlar Köyü'nden üretici çiftçi olarak Adem Kazan. Bu yardımdan güzel bir şey olur mu ya? Herkes onar beşer alıyor, dikiyor, faydalanıyor. Biz her şeyden çok memnunuz.
Mesela adam on kilo biberi çıkıyor, getiriyor burada satıyor birader. Ama bu başka türlü biz bunu yapamıyorduk. Ben mandalin olsun, bal kabağı olsun, nar olsun bunları burada gayet güzel satıyoruz. Aracı da kalkıyor efendim, millet de faydalanıyor. Biz de faydalanıyoruz. Milletime derim yerli tohum diksin. İbrik madem biliyorsun hanımım, bu hani bizim özel ve öz fidanımız değil yani. İşte millet ne yapıyor bu fazla hani mahsul veriyor diye filan ona dönüyor ama aslında bizim eski yerli tohumlar da çok verimliydi. İnsan kendi yerinde doğduğu gibi üretti, satıyor, ediyor. Bundan güzel bir şey var mı arkadaşlar ya? Herkes de memnun bu pazarda. Üretici de memnun, efendim getiren de memnun, herkes memnun. Herkes faydalanıyor yani. Tunç'un başkanın tuttuğunu Allah altın etsin yani. Biz çok memnunuz.
Ben Elif Öksüz. Çok güzel. Ee, bizlere faydası olduğu için başkanımıza teşekkür ederiz. Ee, onun verdiği fidanları dikip yetiştirip buraya getiriyoruz. Biz halka faydalı oluyoruz. Halk da bize faydalı oluyor. Hepimiz birbirimizden memnunuz.
Ben Bayındır Kızıloba Köyü'nden Serap Nemutlu. Biz mesela bir pazar yeri alma e, bütçem yok yani. E, Tunçsoyer sağ olsun bizi bu pazar yerini açtı. Allah razı olsun ondan. Ya evimi resmen buradan katkı veriyorum yani. Çocuklarımı bununla bakıyorum. O vermiş olduğu fidanlar da çok güzel. Hatta bize e, ceviz fidanı veriyor. Ben dağ köylerinde oturuyorum. Domates, patlıcan fidanları verdi. Onları yetiştirdik. E, çok güzeldi, verim aldık. Hatta e, başka bir yerden almış olduğum fidanlar e, hastalık tuttu. Bunların vermiş olduğu fidanlardan çok memnunduk mesela. E, çok memnunuz hepsinden. Allah razı olsun ondan.